Mahpushaneye bazı gazetacılar gelir. Soruyorlar, nasıl öldürdün çamuru diye. Böyle böyle diyorum. Üç gün mühlet verdim. Gece pusu kurmuşlar bana. Bil mecburiyetle şişledim. Bil mecburiyetle. Yanlış mı söyledim? Yok, doğru söylemeni şaşırdım. <laughs> <laughs> devam, devam. <gülüyor> yani Esra nasıl vurduysan olduğu gibi anlatıyorsun. Biraz daha köylü ve zirveli. Tamam. <laughs> yani Esrah nasıl vurduysa olduğu gibi anlatıyor. Deli etme beni kız. Bu dünyada namuslu bir insan oldun mu alaya alınıyorsun. Zorba oldun mu saygı, itibar görüyorsun. Bizim efsanemizde hep bu yalandan başladı zaten. Hepsi bu kadar. Yalan senin bu anlattığına denir. İşin gücün yoksa takma bıyık asma sakal. <laughs> <laughs> Kitabı öpeyim yalanım varsa. Madem öyle neden çıkıp herkese doğrusunu ilan etmiyor? Ok yaydan çıktı bir kere. Ferde erkeklik var. Bu kadar. Selam veriyoruz şimdi. Evet. Hadi yok. <laughs> Bravo. Bravo. <gülüyor>